Yapsana bir daha.
Gözlerim umutlardan bir haber veriyor. Gözlerin umutlardan bir haber veriyor. Aşık olacak gibisin, gözlerinde atıyor kalbim ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun. Aşık olacak gibisin, gözlerinde atıyor kalbim ve bir Eylül akşamında yaprak çıtırtılarıyla yürüyorsun. Yürüyorsun, yürüyorsun.
Niye miyavlıyor?
Yorgunsun
Lütfen çok güzel bir şey ses almış.
akan sudan daha çok yorgunsun, yalnızsın bir damla kadar göl içinde.
2 Eylül Salı. Vlogu şu an başlatıyorum. Berra'nın hediyesine bakıyorum, tamam mı? Berra'ya albüm almak istiyorum. Golden albümünü. Ama Allah'ım yok o versiyon, yok bu versiyon, yok şu renk, yok bu renk.
Allah, çok zor bu işler. Benim gönlümdeki yeşil. Bunu bil Berra. Gerçekten sana yeşil albüm almak çok isterdim. Ama sanırım yeşil popüler diye hem çok fazla ekleyip satıyorlar diğerlerinden hem de yok yani. Gerçekten yok. Beyazını buldum. Beyazı da güzel bence. İnşallah dolandırılmam. Bir de yani CD çalar yok Berra'da normal olarak. Kimde CD çalar var? Şunu almak istiyorum. Şöyle stand. Bence CD en güzel bu şekilde saklanır. Şöyle de bir tane şey koyar. Fotoğraf kağıt, <laughs> fotokart koyar. Böyle sergiler yani bence bayağı hoş duruyor bu. Şuna bakın. Çok güzel. Böyle bir şey planlıyorum. Bu Berra'nın 18. yaş doğum günü, tamam mı? O yüzden şimdikin işten çıktım. Buradaki pastaneye soracağım pasta yapıyorlar mı diye. Yapmıyorlarsa büyük patlayacağız. Ve bugün salı, perşembe Berra'nın doğum günü. İnşallah yaparlar ve yetişir. Yoksa Berra'nın normal bir pastası olacak ki bunu istemiyoruz. Berra şuraya bir yere koyarsın pastanı. Ne yapmak istediğimizi, ne yaptırmak istediğimizi konuşamıyorum. Çok yorgunum. Yine ağzıma soktum. Şimdi soracağım, lütfen yapın, lütfen. Gitmekindeyim. Kolay gelsin. Sipariş üzerine pasta yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum abi.
Tamam. Otobüsler, ay minibüs burası, minibüsler. Ve kırmızı ışık.
Güzel oldu ha.
<laughs>
İyi oldu yani.
Berra. Marmara Park'a gitmek mekindeyiz.
Mekin yapmakındayız.
Evet. Geldik. İnşallah buluruz.
Berra buralara sansür atmak zorunda kalacak çok fazla insan olduğu için.
Ne olacak ya? Bak bir sürü insan var. Her yerde. <laughs> Çalışmıyor ya. Geçti artık uslu durmam. Lokumcu. Ben YouTube kanalı açmalıydım bu anksiyetesizlikle.
Gerçekten Berra senden daha şey, ne denir ona?
Hayır, ben Berra kadar olamam. Anksiyeteli.
Yani.
Ben Berra kadar olamam. Şunları çok isterdim küçükken.
Hiç hayatımda yemedim onu. Gelin gelin elim ayağım titriyor başlıyor.
Çok güzel bir mağaza.
Elim ayağım titriyor.
Ama her şey çok karışık ya.
Her şey alasım geliyor benim.
Hedefimiz ne?
Ay dayanamıyorum.
Sakin ol.
Hadi yemem.
<laughs> Sakin ol. Sadece her şey çok güzel.
Mavi kareli defterler çok güzel olmuyor mu sence de?
Evet. Çok estetik. Boba tea. Gnarly. Tesla. Gnarly. Fried chicken. Gnarly. Yeah. Şimdi dönüyoruz.
Şimdi şöyle bir durum oluştu. Berra'nın teyzesi şu an doğum yapıyor. O yüzden Berra şu anda şeye gidecek. Ay çok yamuk tutuyorum. Taşım başımda dağılmış ya. Neyse kusuruma bakmayın kızlar. Bugünkü plan büyük ihtimalle iptal. Başka nasıl yapacağız aslında bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki yarın, belki cumartesi yapacağız. Annem de pastayı yapıyordu. O ne kadar bekler? Nasıl çıkıyorum acaba? Ne kadar bekler, ne kadar durur falan bilmiyorum onda. Şu an şeye geldim. İşe gideceğim. Erken çıktım. Bir reklam yok. Burada yemek yiyeceğim. Bir de Berra'nın hediyesinin dışını yapacağım tabletten. Şimdi iş saatim geldi. Çıktım buradan. Var ya 1,5 saat oldu, şunu bitiremedim. Ama çok iyi. Full yalın dinledim yaparken. Çok kaliteli bir saatti. Kaliteli zaman geçirdim. Hı? Elim dondu oğlum. Sonra oradan da eve giderim artık. Çok fazla şey oldu. <laughs> Hepsini şu an anlatamayacağım. Pastayı yaptık. Şimdi gideceğiz. Berra'nın gitmesine 1 saat 2 saat falan var ama kutlayacağız inşallah. Pasta böyle oldu. Minimalist güzel bir pasta. Çok beğendik. Şurayı görmeyin. Şimdi şöyle bir şey oldu. Hediyem falan benim hiçbir şeyim yetişmedi. Çok kısa bir doğum günü yapmayı planlıyoruz. Berra'yı çağıracağız hayruşlara. Yani tamam anlayacak zaten. Zaten anlayacak ama olsun. Yapacak bir şey yok. Doğum gününde bir yere çağırsam tabii ki anlar yani. O hayır şu an orayı süslüyor. Ben de pastayı götüreceğim. Berra'yı çağıracağız. Öyle bir kutlama yapacağız. Çok gerildik hepimiz gerçekten. Değil mi? Bir saatte yaptık pastayı. Allah'tan mumumuz varmış. Yoksa bulamazdık. Güzel geçer inşallah. Geldik. <laughs> Çok heyecanlı. Pasta da burada. Hayş'ı bekliyorum. Bir market yapıp gelecek. Ben şimdi elimde pastayla yürüyemem diye. Planı anlatıyorum. Gidiyoruz. Yusuf kapıyı açıyor. Biz de içeri alıyor. Ama Berra odasına ders çalışıyor. Bunların hiçbir haberi yok Berra'nın. Sonra biz giriyoruz. İçeriye birazcık süslüyoruz. Pastayı mumu yakıyoruz. Sonrasına bakarız. Yine sürpriz olacak bence. Bence bayağı sürpriz olacak. Hiç düşüneceğini düşünmüyorum yani. Düşünüyorsa helal olsun. Sherlock Holmes olarak işe başlasın. Çok heyecanlandım. Saat 8 bu arada. 9'da eğer çıkacaklar sadece bir saatimiz var. Geldik. Kaledeyiz. Giriş yaptık. Pasta burada.
What you do to me is indescribable. Got me sparkling just like an emerald.
Masamız bu kadar. Bir şey yok. Doğdun Berra. İyi ki doğdun.
A few moments later.
İyi ki doğdun. Ya yeni geldik daha.
Gerçekten mi?
Korktun mu?
Ben sana mesaj atmadım, cevap.
Korktum tabii ki, manyak mısın mi?
Üfle.
Sen güzel süsledin.
Yeah.
Evet, kesiyorum o zaman.
Gez, gez, gez.
Küp şeklinde yapayım mı?
Happy birthday.
Minecraft sağ.
Bence.
Tamam otur, otursana.
Oturayım mı? Şu an oturamadım. Evet. <laughs>
Ne anlamadım ki.
Evet arkadaşlar.
Ha. Bir. Tüm abur cuburlar.
Cips yemeyi özlemişim.
Ay, değil mi var?
Berra benimkiler gelmedi.
Mavi poşetini aç bakayım.
Değil, değil mi?
Onları da süsleyemedik. Onları da süsleyemedik.
Aha, benimkiler gelmedi, ben süsleyeceğim.
Ya o
<laughs>
Ben buraya şey için girdim. Herhalde Ceylan yaptı.
Işığı kapatacaktın değil mi?
Kapı kapandı. Bir de diyorum ki ışık niye yanıyor burada? Tövbe estağfurullah <laughs> falan oldu. Ver artık hediyemi.
Hiç duyma, balon patladı ya evin içinde.
<laughs> Vallahi duymadım.
Eve hırsız girdi.
Hayır, bir de hediyeni açıyor. Buraya odaklan.
Dur bir dakika, ağzıma.
Görev ehli ya. Aç artık.
Bir de pastayı parçaladım.
Bir şey olmaz Ayruş. Şeker oranı tadı çok güzel değil bu arada, yiyebilirsin. <laughs> Bir tepkisine bakar insan.
Göremedim ki de.
Neyse Allah.
Sonbaharsal çanta.
<laughs> Kameraman gibi hissediyorum kendimi.
İki tane asması var. Kol.
<laughs> Bayıl.
Teşekkür ederim. Çok sevdim.
İçini de aç istersen.
Teşekkürler.
Evet, bir şey hissettim. Ne var?
<laughs>
<laughs>
Değişim kartı zımbırtısı da var içinde.
Vallahi hiç değiştirmeye gerek yok. <laughs>
Sonbahar çanta vardı çünkü.
Sonbaharsal çorap.
Sonbaharsal aldım genel olarak. Zımbırtım
05 mi?
Hı hı.
Hem üniversitesel hem sonbaharsal bir çanta. Bence seveceksin.
Ne bu? <laughs>
<laughs>
Hamsi.
Bir şey diyeyim mi? Geçen Flying Tiger'da gördüm bunu ve dedim ki Allah'ım dedim bu benim olmalı falan.
Flying Tiger'dan aldık zaten. Flying Tiger. Daha büyüğü de vardı da buna takı falan koyarsın.
Hamsi.
Ben buna çay içerim bu arada.
<laughs>
Yani balışma Başka cep falan var.
<laughs> Başka bir şey var mı? Bu
Sen bile sığarsın bunun içine.
Sığar bu arada. Unisel ve şeysel.
Seninki ne zaman geliyor?
O da sürpriz oldu.
Hiç beklemediği bir anda vuracak seni.
Dur geri koyacağım.
Birkaç tanesi evde de hepsini beraber vermek istedim.
Evet, onlar çift taraflı.
Ve bir tarafı o kadar güzel ki ajandan bayram edecek.
İnşallah düzgün yazar ama bir tık dandikimsi duruyor.
Bu ne?
Vanıdır.
Rengi çok güzel bu arada. Tabii tenim ve kağıtta farklı olur ama.
Denedik ama.
Senin teninle
<laughs>
Yani benzer renkler
kağıt aynı renk.
Tabii ki de.
aslında. Bunda değişim kartı var, çantayı değiştir.
Değiştirmeyeceğim ya. <laughs>
Berra biz birkaç tane video çektik.
Kararsız kaldık bunda da.
Sen editler misin?
Biz sana doğum günü vlogu çekmeye çalıştık ama olmadı yani.
Teşekkürler.
Berra sürekli saklama alanımız doldu.
Şöyle isterseniz veririm ben size telefonu.
Ben telefon.
Gözüm dağıldı.
Vallahi biri gelecek. Acaba kim?
Ben iki isim sevmiyorum ya.
Bilge Nur.
Ben Hayır Nisa.
Evet.
Ben kambur duruyorum burada bu şekilde. Benim niye bu?
Peki bugün bir şey olmayacağını düşündüğün için üzülmüş müydün?
Hayır, siz bana yetersiniz. Kutlamayın.
Sallama ya.
Şu an aklım doğumda sadece. O yüzden hiç öyle düşünmedim yani.
Buradan sonra bir şey olmayacak. Çünkü Berra gidiyor. Berra gitmekte. Hayırlı doğumların olsun Eda teyze. Bebek güzel güzel gelsin.
Bunları buraya koyuyorum.
Amin.
Esra teyze bak gör bunları. Görüşürüz Berra.
Bence buraya koysam olur.
Kendine iyi bak.
Şuraya mı koyayım?
Kendine iyi bak.
Ya ama niye uğraşıyorum?
Beni düşünme. Su akar yatağın olur.
I love you.
Hadi bye. Artık ben de ev yolcusu. Bayağı soğuk dışarısı. Hırka mevsimi. Biraz oturduk Ayrış'la. Oy teyzem ne işin var senin dışarıda? Neneme benziyor ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nereden geliyorsun kız?
Eve gidiyorum şimdi.
Nereden geliyorsun?
Arkadaşımla oturduk dışarıda, eve gidiyorum.
He, ne güzel. Ben de korkuyorum diyorum. Şimdi bu saat kaç?
Saat 9.30.
Şimdi.
Hı hı.
Kız ne 9, ben derim 12'ye geliyor.
Yok 9.30 daha saat.
Ana ne güzel. İyi, ben bir sürü iş yaptım, daha namaz kılmadım.
Ya siz nereye gidiyorsunuz?
Çöpü attım, bir de dedim ya ben bir çöpü attım. Bir de dedim bir hava temiz, biraz daha yürüyeyim.
Ha, çok güzel hava, evet.
Ha, çok güzel, Allah'ın işi güzel.
Teyze çok tatlıydı ama <laughs> bir hafif tırsmadım değil. Çok soru sormaya başladı. Dedi işte kaç kardeşsiniz? Nerede oturuyorsun falan. Teyze ne yapacaksın ya? Sonra işte anan baban sağ mı falan diye sonra Orada çekemedim sanırım, saklama alanında oldu yine. Eve gidince şeyi bitiririm, Berra'nın o Funko Pop My Soda tasarımını bitiririm. Biraz korkunç site şu anda. Ama albümü yarın kargoya verecekmiş ya. O abla da çalışıyormuş. Haklı. Ya abla çok tatlıydı bu arada. Ablacığım seni seviyorum. Hatta Kore'ye falan gitmiş şeye. Öğrenci olarak anlattı biraz. Dedim çok iyi. Sonra hatta albüm ona bir tane konser bileti kazandırmış. Dedi ki bana şansı getirdi, arkadaşına da getirsin. Diyemedim abla öyle şans falan. Bizde nasip var diyemedim ama. Berra'nın hırkasını çaldım bu arada. Yani bugün tam olarak kutlayamadık tabii ki doğum gününü. Şimdi bebiş sağlıcakla gelsin de İnşallah güzel güzel kutlarız. Geldi. Albüm geldi ve çok güzel paketlemiş paketleyen kişi, çok teşekkür ederiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hediyemi açıyorum. Sütümü içiyorum da. Tek tek mi çıkartacaksın? Çok heyecanlandım.
Bunu en son aç.
Bu ne ya? Dümdüz.
Bir dakika bekle.
Paketleme çok tatlı.
Ellerimle yaptım hepsini.
Neyle yapacaktım başka?
<laughs>
Dur de artık herkes anlar beni. Bu sende olan bir renk mi? Hemen deneyelim o zaman. Ya sapsal. Ne?
Aç artık.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Mükemmel bir şey bu. Salak.
Hadi hadi.
Çiçeği bile var. Şimdi. Bismillah. Bu ne lan?
Hissedebiliyorum.
Çerçeve değil bu. Olamaz. Bu ne tövbe yarabbim.
Ay bir dakika, bir şey vermeyi unutmuşum. Berra.
<laughs>
It just hit me.
Berra hiç bu kadar kızarmamıştım.
Bununla uyuyacağım bu gece. Dur açılma.
<laughs>
Anne!
Dedim ki CD çaları yok, ne yapacak CD'yi? Ben de stand aldım.
Bunu nasıl yeneyim ki? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle <laughs> Golden... Abi yüzüm gözükmüyor. Çok güzel kokuyor lan. Bayılırım albüm kokusu. <laughs> Şimdi arkadaşlar hazır mısınız?
Çıkart.
Şimdi ben bununla nasıl baş edebilirim? Ben onunla nasıl baş edebilirim? Nasıl yeneceğim? Yenemem. İlk fotokartım. Aa, burada da varmış. Bir tane daha varmış. Her şey yalandı. K-pop'a hiçbir şey bırakmadım. Herkes öğrendi şu an. Herkes her şeyi öğrendi senin yüzünden. Aklımda sadece bir sonraki doğum günü sana ne yaptım?
Diyor salak.
Ben artık yaşama böyle devam edeceğim. Ama dudaklarım ne kadar...